Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli elimdeki siparişim olan bir model anlatımını yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek ip. Ben bu ipleri kullanıyorum. Varsa bu iplerinizden ip numaraları bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinize de bu oyayı yapabilirsiniz. Yazmada şöyle rengini bulamadım. Bu markadan suni ip alıp gri renk bir yazmaya zemin olarak alt yolunu bu şekilde gittim. İpinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar. Öncelikle ipimizdeki esnekliği almalıyız. Böyle iyice gerdirerek, şu sesi duyarak bu sizi deliksiz zürafa yapmanızı, pırpırlarınızı yamuk olmamasını sağlayacak. Sizler de uygulayın, görün. Şöyle bir alt yolumuz olacak arkadaşlar. Toplamda başlar haricinde 11 tane çiçek yerleri ayarladım. Bu da katlama yöntemiyle oluyor. Ya da mezureyle bir baştan bir başa ölçün. Onu çıkan sayıyı 11'e bölün. Sonrasında o sayılara göre de işaretleri de koyabilirsiniz. Öbür türlü de katlama yöntemiyle 11 tane çiçek yerleri ayarlayabilirsiniz. Birinci videomda mevcut katlama yöntemiyle çiçek ayarlamak. Sayımı da vereceğim zaten. Başlangıçta o şekilde gittiğiniz zaman da 11 tane çiçek yerleri oluşturabilirsiniz. Şu şekilde işaretler koyuyorum. Bakın. Bu benim elimdeki işim. Evet. Kaldığım yerden hemen şuradan ekleyeceğim ipimi. İp eklemeyi de göstermiş olalım. Yeni ipimi önüme aldım. Eski ipimi de bu tarafa kaydıracağız, sol tarafa. Hemen şöyle bir düğüm atalım. Öncelikle alt yolumuzdan başlayalım. Bir tane pırpır yaptık. Hemen pırpırı üste alalım. Ve aynı yuvaya yine iniş yapalım. Pardon. Burası pırpırlıydı. Bir an pırpırsız zannederek. Şöyle hemen buraya bir tane minik bir pırpır yapacağız. Şöyle bakın. Şimdi yuvaya inebiliriz.
Şu iplerimizden hemen kurtulalım. Bu yeni ipim, bu da eski ipim. Her ikisinin üzerine işlediğim için sapasağlam bir bağlantı yapmış oldum. İğnem 26 numara, ucu küt bir iğne arkadaşlar. Ucu küt olduğu için parmağı tiftiklemiyor. Biraz kısa bir iğne ama çok rahat işlemesi tavsiye ederim. Tuhafiyelerden etamin iğnesini en incesi olarak alabilirsiniz. Zemindeki ilk zürafaya indik. Tekrar bir zürafa yapıp geriye alalım ipimizi. Bir tane pırpır yapıp üste alalım. Piyasadaki çok trend bir model. Çok eski bir modeldir ama şıklığını hiç kaybetmediği için yıllardır sipariş alınıyor bu modellerden. Tasarımcısını tabii ki de bilmiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar alt yolumuz, sayımı da hemen sayımı da vereyim. Benim bu şekilde ara sayım bakalım 3, 6, 9, 10, 11 tane arkadaşlar. 11 tane yapıp 15 tane de ara zürafası veriyorum. 16.ya tekrar modelimi başlıyorum. Ortaya da hemen şimdi göstereceğim. Zaten şöyle bakın. Bu benim siparişim. Sayılarımız bu şekilde 11 olarak belirlemişiz. Hemen yeşil ipimi takacağım. Orta sayımızı da göstereceğim. Şöyle ipimizi açarken yine esnetelim. Şimdi bakalım arkadaşlar 2, 4, 6, 7.ye 6 tane ara verip 7.ye ipimi şöyle tutturuyorum. O ipi sonra yuvaya alacağız. Bir tane atlayıp diğerine bakalım sayımız eşit oldu mu? 2, 4, 2, 4, 6. Biraz burada bir sayıyı şaşırdım sanırım. Bir saniye hemen kurtaralım. 7 tane ara vermem gerekiyormuş. 2, 4, 6, 7, 8.ye tutturalım.
Evet. Bir tane atlayıp diğerine bir köprü oluşturalım. Orta sayımız bu şekilde. Bu taraf 7 olacak. Bu tarafta 7 olacak arkadaşlar. Bu şekilde sayımız 15 olmuş oluyor. Şimdi geriye alırken şu başlangıç ipimiz var ya, onu da hemen yuvaya alalım ki sağlam bir bağlantı olsun. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen alt ipini keseceğim. Evet. Alt ipini kestikten sonra 10 tane pırpır yapacağım. Kaydırarak yapıyorum. Hızlı yapıyorsam arkadaşlar videonun sağ üst kısmında ayarlar var. Orada oynatma hızından 0.25, 0.50 o iki ayardan birini kullanıp daha yavaş işlediğimi, ip atmalarımı izleyebilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarım. Şimdi bakalım 3, 6, 9, 10 tane yapmışız. Şimdi keselim. Bunu pırpırın boyuna kadar şöyle kestik. Şimdi iki tane yöntemle anlatımını yapacağım. İlkini sizlerin kendi yönünüze doğru çalıştığınız kısmını göstereceğim. Yani nasıl kolayınıza gideceğini daha doğrusu. Ben kendi yöntemimi de sonrasında göstereceğim. Şimdi öncelikle şöyle arkaya bir çevirelim. Başa geleceğiz çünkü. Bir tane düğüm atıp tutturdum. Ve her bir pırpırın üzerinden zürafalar gidiyoruz. Ben diğer türlü atlama yöntemiyle yapıyorum. Onu da hemen göstereceğim. Yeni öğrenen arkadaşlarım bu şekilde de yapabilirsiniz diye iki yöntemde göstereceğim. Kafanız karışmasın. Şimdi önümüze döndük arkadaşlar. İlk zürafamıza geçtik. Buraya bir tane pırpır yaptık. Şu boyda. Bunu üste alalım.
Şöyle dimdik yukarıya çektim. Şimdi buradaki ilk zürafaya indik. Şu iniş iplerimiz önemli değil. Eğer kesmeyecekseniz önemli değil. Kesecekseniz, evet, şaşırdım, pardon. Tekrar bir tane pırpır. Şimdi ilk baştakini 1 yaptık. Bunu 2 yapacağız. Sayımız böyle 5'e kadar artacak. 2 tane üst üste zincirimizi yaptık. Dediğim gibi bu inişleriniz kesmeyeceksiniz. Bu şekilde kalacaksa inişler önemli ama kesecekseniz şu inişler önemli değil. Büyüklüğü zaten kesilecek. Eğer böyle hoşunuza giderse şöyle hafif bol bırakın ki kesmem derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Böyle sayımız artacak. Şimdi sayımız 3 olacak. 5 parmak oyası mıydı? Parmak oyası mıydı ismi? Öyle bir şeydi. Nasıl adlandırırsanız öyle olabilir. 3 tane yaptık. Yine sıradaki zürafamıza inelim. Buraya da 4 yapıyoruz. Sıradakine de 5 yapıp sonrasında eksilterek yapacağız. Yani burayı 4 yapacağız. Diğerini 5 yapacağız. Sonrasında 4, 3, 2, 1 olarak da eksilteceğiz arkadaşlar. Bu sizin yapabileceğiniz taraftan kesmeyi göstereceğim. Bu şekilde uçları bir tık kırpıklı kalabilir. Bu şekilde ucu kesen, güzel kesen bir makas ile ve dibinden dikkatlice kesebilirsiniz. Ben bu yöntemi tercih etmiyorum. Çünkü şu an kestiğim yerlerden sökülme olabilir düşünerekten. Şimdi kendi yöntemimi de göstereyim. Tercihinizi siz yapın. Bir de burada çok kırpık görüntüsü oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, hemen diğer rengimi takıp kendi yöntemimi de göstereceğim.
Şimdi kendi yöntemim arkaya dönmeden şu en baştaki yerden düğümümü atıyorum öncelikle. Her birinden yine aynı şekilde zürafalar gidelim. Toplamda 9 tane bu şekilde zürafa olacak. Şimdi kendi yöntemimi hemen gösteriyorum. Bakın. Burada arkaya dönüş yapmadık. Hemen ilk zürafamıza geçiş yapalım. Buraya yine başlangıçtaki olduğu gibi bir zürafa, yani zürafa büyüklüğünde pırpır yapıyoruz. Üste çıkalım. Buraya iki düğümde de yapabilirsiniz. Ben tek mat bir ip olduğu için kilitleniyor. O yüzden tek düğüm tercih ediyorum. Şimdi böyle sıktım ipimi. Kesme yapacağım için dediğim gibi şu atlayacağım ipin büyüklüğü önemli değil. Öncelikle iğnemi takıyorum arkadaşlar. Atlama yöntemi uyguluyorum ben. İğnemin üstüne geçirdim. Şu iğnedeki ipimi de alttan çevirerek şöyle bir geçişimizi yapalım. Geçişimi yaptım. Amacım şu ipin de üzerini işlemek arkadaşlar. Bu pırpırlara tokluk katıyor. Yani dik duruş sağlıyor. O yüzden ben bu yöntemde yapıyorum şu an elimdeki siparişimi. Daha kolay geliyor. İpi de kesmesi daha kolay geliyor bana. Ve daha temiz oluyor. Kestiğimiz yerler aynı ama bu dibinde olduğu için daha böyle sıfır kesebiliyorum. Atma yaşanmayacağı için. 2 sayım yine. Yine geçişimi yaptım. Büyüklüğü önemli değil çünkü keseceğim. Eğer kesmeyeceksem tabii ki de düzgün bir şekilde inmeliyim. Her bir zürafa büyüklüğünde pırpırlar kocaman olmasın. Tercihe göre yani şöyle iki düğüm de yapabilirsiniz bitişlerini. Sağlam olmasını istiyorsanız böyle üstten iki dolama yapıp kestiğinizde atma yaşanmaz, yani sökülme yaşanmaz.
Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunu da kesmesini hemen göstereyim. Ben şöyle hemen atladığım yerlerden öncelikle diplerden kesiyorum. Sıfır kesebilirim çünkü dediğim gibi bu ipin, atladığım ipin üzerinde işlediğim için kesinlikle sapasağlam oluyor. Sıfır kesebildiğim için de kırpık olmuyor diplerinde. Bakın tertemiz oluyor. Bitmiş halde şu şekilde arkadaşlar. Bakın yeni başladım zaten. Hazır başlamışken de anlatmak istedim. Piyasadaki çok çok sevilen bir model arkadaşlar. Şuralara da bakın. Şurada boşluk bıraktığımız yer var ya. Oraya da böyle kendi renginden 3 tane pırpır atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Çok şık parmak oyası mı artık ismini nasıl adlandırırsanız çok çok şık, yıllardır sipariş alınan bir model. Müşterim çok beğenmişti. Bu yazmadan 2 tane istedi üstelik. Bu şekilde çiçek sayımız da toplamda 48 tane oluyor arkadaşlar. Başlar haricinde 11 tane çiçek yerleri ayarlıyorsunuz. Yani bu sayı sizlere uyabilir. Dediğim gibi 11 olarak yapın. Araya 15, 16 artık yani zürafa sayınıza bağlı tabii ki de sıklığına göre sayımız değişebilir. Sona doğru geldiğinizde o yedirerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde oyamız arkadaşlar. Fiyat bilgisine geçelim. Bu şekilde bir oyanın fiyatı ortalama işçilik olarak en az 800 TL'den başlamalıdır. En az arkadaşlar. Yani işçiliğiniz güzelse bu fiyatın üzerine, acemiyseniz de bu fiyatların altına yapmalısınız. Adaletli bir fiyat olur bu şekilde arkadaşlar. Şöyle güzel de ütüsünü yapınca da kalıp gibi olan çok şık, çok güzel duran bir model. Bakın şöyle örttüğünüz zaman da böyle güzel duruyor. Çiçekli yazmalara da çok yakışıyor. Ayrıca böyle tüylü yazmalar oluyor. Onlara çok şık oluyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler de deneyip bol bol sipariş alırsınız. Her iki yöntemde de anlattım. Umarım anlaşılmıştır. Bu tarz modellerin devamı için bana destek verirseniz ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum arkadaşlar. Desteklerinizle yorum, beğeni, videomu da arkadaşlarınıza paylaşırsanız emeğimin karşılığını almış olurum. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.